Getirmediniz mi? Hadi hadi. Poşeti değil topu istedim. Mahalle maçı yapacağız. Hadi yürü. Koş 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 getir.
Ben kaleciyim.
Sen kaleci mi olmak istiyorsun? Kesin.
Ben çok eskiden çok iyi kaleciydim ya.
Annem sanki elli yaşına <laughs> gelmişsin gibi.
Paslandım.
Hadi o zaman çıkalım maça. Getirdin mi topu?
Anne ama ben kaleciyim.
Tamam hadi gel. Gol atan kaleye oynarız gel. Ama mahallede çok araba var ya. Bu arabalarla oynanmaz. Öbür tarafa, öbür sokağa gidelim. Yürü. Sol, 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 sağ, sol. Rüya öbür taraftayız.
Ana.
Allah arabanın altına kaçıyordu top.
Güzelmiş ya. İki saattir şu arabaya bakıyorum.
<laughs>
Güzel.
İnşallah Allah sana da nasip eder annem, yürü. Hem gölge hem arabası şu tarafa yürüyün yürüyün. Annem buradan deniz nereden baksan beş yüz metre var. Denize kadar atabiliyorsak zaten tamamız biz. Gol atan kaleye yapacağız. Ne oldu be?
Ben de kaleciyim. Şimdi şöyle yap.
Tamam ikiniz de kaleye geçin. Tamam kime gol atarsam o gol yesin. Ben de ortada oynayayım nedir?
Ben kaleyim bence.
Anne ben de şu rüzgar.
Ben de dünya yapsın.
Ben de şöyle olsun anne.
Dünya, dünya şöyle ben anlatayım. Ben anlatayım. Annem, hakem, dünya, golcü, o, topçu benim yanımdan geçerse ben de kaleciyim.
Ben hakem olmak istemiyorum. Gol atan kaleye bana güvenin. İlk kaleci sen misin? İlk kaleci sen misin? Tamam gel.
İlk kaleci Rüzgar.
Gel ilk kaleci sensin. Kale neresi olsun gel.
Kale şurası.
Şurası bak. Şurayla şu taşla. Allah. Şu taşın arası biraz küçük oldu bunlar ama artık idare edin. Şu iki taşın arası tamam mı? Geç Rüzgar kale, kalene. Böyle değil kızım, paslaşacağız falan gel. At bana Rüya.
Atıyor mu golü?
Oradan at. Ben de buna izin vermiyorum. <laughs> Allah. <laughs> Şimdi top diye bir yer. Allah. <laughs> Vur. Gönder gitsin. Derken gol. Gol attım, gol attım, gol attım. Bütün mahalle ayakta. Futbol severler sahada. Ne oldu Rüya?
Ayağımı acıttın.
Ayağını mı acıttım? Sakatlandı ya. Rüzgar. Rüya sakatlandı, ne yapacağız? Bu doğru bir şey değil. Biz paslaşma falan yapalım ya. Gördün değil mi? Sakatladım. Bu tarafa gel biraz arkadaşlar. Ne oldu be? Dağlara taşlara attı topu. Geri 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 geri. Evet. Şimdi Rüzgar topu yere koy. Tamam mı? Rüyaya pas atacaksın. Pas pas bak, gol değil. Sakin. Allah. Eyvah. Aman topu arabanın altına kaçarsa büyük olay yaşarız. Gönder gelsin, sıra bende. üç, iki. Sen, sen gider misin ya? Ben
Kaleci
buradayım. Oğlum çekilsene ya. <laughs>
Benim elimde.
Sıra sende. Allah. <laughs> Allah vuramadım. <laughs> Evet Rüya. Çok karışık bir gerçekten futbol kan ağlıyordu, kan ağlıyordu. Ama az önce nasıl bir gol attım. Evet, denize doğru gidiyordu. Çalımlarını ata ata Rüya denize doğru yol alıyordu. Rüya bu tarafa Rüya. Nereye? Allah. Ay ben. Rüzgar sen nereye? Allah kafama böcek çarptı. Rüya. Rüzgar nereye gidiyor? Denize doğru yol alıyor. Allah yol var orada. Rüzgar nereye gidiyordun oradan? Sahile doğru mu?
Anne, anne şey yapacaktım. Denize gidecektim. Denize yüzecektim.
Futbola diye çıkıp denize giremezsin.
Deniz topu oynardık. Deniz topu oynardık.
Allah Allah, ne denizi ne topu, futbol saati yaptık ya. Mahalle maçı dedik ama bizim mahalle bizden ibaretmiş. Arkadaşlar biz burada mahalle maçı yapıyoruz. Siz de eğer mahalle maçı yapıyorsanız hemen like'ınızı atın, yorumunuzu yazın. Bize mahalle maçı yapıyoruz Başak abla ve çok seviyoruz diye yazın. Videomuz hani nefes nefese kaldım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hazır mısınız? Şimdi sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Rüya bak. Nerede az önce bu?
Dört böyle taşlar.
Evet böyle düz taşlar üst üste koyacağız. Çünkü bunu ver bakalım. İki. Biraz küçük olmuş ya bu. Bunlar durmuyor. Durması <laughs> lazımdı. Evet. Hah, bak şurada var bir tane. Bir. Allah çıkmıyor. Bu, hah.
İki.
Çok küçük o.
Şumaz.
Evet yıkılması da kolay olur. İki.
Ha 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 ha.
Üç. Daha da küçük gidilir.
Gelin bakalım kaç toplamışım.
Olmuyor ya. Bize daha büyük taş lazım. Bakayım Rüzgar.
O zaman size dünyanın en büyük taşı.
Bir sürü taş bulmuş Rüzgar. Aferin. Koy bakayım yere üst üste de koyabilirsek onları tamamdır. Şimdi bu bir.
Anne benim bulduklarım bulmuş.
Allah. Şu iki. Evet.
Bak anne dörde kadar mı?
Dörde kadar yaptık da bizim taşlarımız neden üst üste durmuyor?
Baksana. Aklıma fikir geldi.
Dur bir dakika, bir de şunu deneyeyim.
En son kare yapacağım.
Bir. İki. Durmuyor ya, ben düz taş bulamamışım.
O benim.
Hadi arayayım bakalım. Dokuz taş için taş arıyoruz şimdi. Düz taşlar. Ne yapacağız sonra biliyor musun?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz tane, hadi yedi olsun. Yedi tane taşı üst üste dizeceğiz. Sonra da ondan uzaklaşacağız ve topla onu devirmeye çalışacağız. Kim devirirse devamı önemli değil. Kim devirirse işte o kazansın bize ya. Ne oldu? Olmadı mı senin taşların? Üst üste olmuyor değil mi Rüzgar? Aa, dokuz taş için taş ararken bakın misafirimiz var.
Ki sevelim mi?
Sevelim tabii. Merhaba minik kedicik.
Kaçıyorum.
Kaçma. Top oynamak istedi bence o da bizimle.
Korktu kaçtı ya. Bu sesten ben de korkar kaçarım. İşte biz dokuz taşa devam edelim. Yürü Rüya, dokuz taşın taşlarını bulmaya. Yapamadım ya.
Anne aklıma fikir geldi. Dedemlerde testere vardı. Testereye getirelim. Bulduğumuz bütün taşları
Taşları yontalım. Yontma taş devrinden <laughs> yeniden başlayalım.
yok ortasından keselim. Zaten kestiğimiz yer bulunmuyor.
Bir şey söyleyeyim, biz üç taş olarak başlasak olur mu? Üç taşla başlayalım, ne olacak?
Tamam.
Hadi al topu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben üç tane üst üste diziyorum.
Hani şey oynuyorlar ya, böyle minik taşları diziyorlar.
Benim kostüm.
Herkes.
Evet Rüya, başarıyoruz. Dört, beş taş olsun be. Beş olsun, dokuz olmasın. Çok güzel.
Evet. Çekil.
Yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sen misin?
Bir de ya bu ya keşke ben birinci
Tamam bekle. Bir dakika durun ya. Adımla ölçeceğiz, tamam mı? Kaç taş koyduk Rüya?
birinci olarak şey olsun.
O zaman beş adım ileriden başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Gel buraya Rüya. Bir şuraya, tam buraya. Heh, evet geri git birazcık.
Ya sen orada
Şimdi buradan topu atacaksın ve taşları devirmeye çalışacaksın. Sonra gidip topu alacaksın ve Rüzgar deneyecek, tamam mı? Evet, hazır mısın? Ha, at nasıl istiyorsan. bir, iki, üç gönder gelsin. Taşlar burada arkadaşlar. Bakalım devirebilecek mi Rüya? Bir ayağınla ayakla atmak yok. Ama Rüzgar ya, ayakla atmak yok dedim. Hadi Rüya baştan başla. bir, iki, üç. Bilardo oynamıyorsun annem, sakin ol. Hadi. Ayakla atmak yok. Ayakla atmak yok.
korkuyorum derilmez.
Devrilmeyecek zaten, merak etme. Ve yandan geldi geçti. Sıra Rüzgar'da. Al bakalım, sıra sende, bekle.
Hani çok korkuyorum.
Evet Rüzgar, at bakalım. bir, iki, üç. Olmadı. Sıra Rüya'da. Yerine geç, yerine geç, yerine geç. Tut. Allah tut dedim. Aa! Taşlarım devriliyordum. Evet sıra Rüya'da. Evet bir, iki, üç. Mm-mm.
Bir tane Ya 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 ya.
Bu sefer sence olacak mı Rüzgar? Hayır, sakın ayağınla devirme, bırakırım oyunu. Bu bir neydi biliyor musun? Bu bir oyun bozanlıktı ve ben ben gidiyorum, hoşça kal.
Hilebazlık.
Bu oyun bozanlıktı. Sana oyun kurduk, sen oynamadın. Sen üzüldüm şu anda. Yaptığı hiç doğru değildir Rüya, farkındasın değil mi? Ama bence çok da uzatmayalım, gidelim konuşalım. Bence dersini almıştır, ne diyorsun? Hadi gel. Rüzgar, seninle konuşmaya geldik. Üzgün müsün? Bir daha oyunun kurallarına göre yapacağını söz veriyor musun? Hı? Söz mü? Kurallara uyacak mısın? Arkadaşlar bu sadece günlük yaptığımız etkinliklerde değil, okulda da önemli, her şeyde çok önemli. Lütfen kurallarımıza uyalım. Medeni insanlar, bizler böyle yaparız çünkü, değil mi? Size güveniyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like at.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.